Batman Valisi ve Belediye Başkan Vekili Hulusi Şahin, mahalle buluşmaları kapsamında 11. buluşmayı Karşıyaka Mahallesi'nde yapacaktır. Şu anda Sayın Vali toplantının yapılacağı yere gelmiş bulunmakta.
Kıymetli mesai arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, Karşıyaka mahallemizin çok kıymetli sakinleri. Bugün mahalle buluşmalarımızın 11.sini sizin mahallenizde gerçekleştireceğiz hep beraber. Her şeyden önce bugün ikinci gününü idrak ettiğimiz Ramazan ayını sizlere, bizlere, İslam alemine hayırlara vesile olmasını niyaz ediyorum. İnşallah bayrama da sağlıkla, sıhhatle ulaşmak nasip olur. Evet, Ramazan'da pek müşterimiz olmaz diye düşünmüştük ama bayağı sakinlerimiz alaka göstermiştir. Evet, her zaman yaptığımız gibi mahallemizin lideri muhtarımıza söz vereceğiz. O önce bize <clears throat> bir başlangıç yapacak. Mahallemizin sorunlarından bahsedecek. Tek tek sırayla gideceğiz. Sonra siz değerli mahalle sakinlerimizin soruları varsa onları da dinlemeye hazırız. Evet, kıymetli muhtarım, sözü size bırakabiliriz. Buyurun.
Sayın Valim, çok kıymetli basın mensupları, değerli misafirlerimiz, Ramazan gününde mahallemize geldiniz, şeref verdiniz, çok teşekkür ederim. Sayın Valim, mahallemizde çok büyük altyapı, asfalt, kanal, park taşı, kaldırım, içme suyu, palogar boruları sorunlarımız mevcuttur. Ancak elimizdeki bilgiye göre mahallemizde 2021 ile çalışma programımızı yapılsa sorunu çözülecektir. Olan 5 mahallemiz arasında alınmıştır.
Şimdi muhtarım orada bir dur. Şimdi sen diyorsun ki mahallemizin çok büyük altyapı problemleri var.
Evet Sayın Valim.
Ama biz de yapmış olduğumuz büyük ihalede 5 tane mahallemizi Altyapılarını sıfırlamak üzere bir ihale yaptık. Orada bu mahallemizde, Karşıyaka mahallemizde var. Şimdi BASKİ müdürümüz burada mı? BASKİ müdürümüz buraya, bu mahalleye neler yapılacak ve ne zaman yapılacak, ne zaman başlıyor isterseniz bize bir bilgi versin. Hem de kaç liralık bir iş onu da arkadaşlarımıza ifade ederseniz, bunlar bizim öz kaynaklarımızla yaptığımız, yani bir yıldır biriktirdiğimiz belediye olarak kaçakları, delikleri tıkamak sonucunda elde ettiğimiz tasarrufla sizin bu mahallenize ve sizin gibi 4 mahalleye daha ve diğer yatırımlara para biriktirdik. Yoksa Ankara'dan filan gelen bir parayla burası yapılmıyor. Ve ihalesini de yaptık. Şimdi BASKİ müdürümüz bilgi versin. Buyurun.
İhalesini gerçekleştirdik. Gerçekten de geçen hafta yaptık ihalenin. 21,5 milyon TL artı KDV var.
21,5 milyon artı KDV, yani yaklaşık 25 milyon TL'lik bir iştir bu. Peki neleri ihtiva ediyor?
Karşıyaka Mahallesi üzerinde 15 kilometre kanalizasyon komple yenilenecek.
15 kilometre kanalizasyon yapıyorsun. Tüm kanalizasyonu tamamını yeniliyoruz.
Karşıyaka'nın komple yenilenecek.
Başka?
5 kilometre yağmur suyu yenilenecek.
5 kilometre yağmur suyu hattı yapıyoruz.
3 kilometre içme suyu hattı yapıyoruz. Bunun 2 kilometresi asfalt.
Evet, 2 kilometre kanserojen asbest boruyu da tamamen değiştiriyoruz. Bu mahallede artık asbest boru kalmayacak. Evet, peki ne kadar zamanda yaparız bu işi?
Sayın Valim, Kasım sonu itibariyle bütün Batman'ın 5 mahallesini bitirmeyi planlıyoruz.
Tamam.
Müteahhitle bugün bir toplantımızı gerçekleştirdik. Şu anda malzeme siparişleriyle ilgili firmalarla, üretim firmalarla görüşmeler yapıyoruz. Yani malumunuz çok büyük miktarda ham madde olduğu için üretim süresi biraz uzayabilir. Ama biz gelecek hafta itibariyle işe başlatmayı planlıyoruz. En azından küçük yerlerde hızlıca başlamayı planlıyoruz.
Şimdi bu mahallemiz ve diğer mahallelerimizin tabii her tarafını kazacağız. Bunu hızlı yapalım ki bir taraftan da asfalt mevsiminde asfaltını yapıp vatandaşımızın toz toprak içerisinde kalmasına müsaade etmeyelim.
Zaten Aslı'yla bu konuyu beraber çalışıyoruz. Birlikte arkamızdan onlar da oraya asfaltlayacaklar ya da kaldırımı yapacaklar.
Tamam. Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ ol. Sağ ol.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim Sayın Valim. Sayın Valim, bizim sorunumuz internet altyapımız sorunu olduğu için mahalle sakinleri birçok şikayet ediyor. Sorunumuz gidermesini talep ediyor. İkinci sorunumuz
Sırayla hiçbir şeyi boş bırakmayalım muhtarım.
tamam.
Bunu hemen telekom müdürümüze soralım. Buyurun.
Sayın Valim, Karşıyaka Mahallesi'nin telekom altyapısının pek iyi olduğu mahalleden değil.
Yani onun dışında burada duymuş olduğumuz
Yani altyapı problemim yok diyorsun, öyle mi?
problem şu şekilde, 7 tane sistem kurulmuş bu mahalleye. Bunlardan bir iki tanesi port kapasitesi dolmuş. Bunlarla ilgili yeni projelerimizi hazırladık. İlave iki tane daha saha kuracağız ve bu sorun da giderilecek. Bunun dışında bu mahallede de hırsızlık oranı biraz fazla. Ondan kaynaklı bazen şikayetler geliyor.
Evet.
Yani onun dışında altyapıyla ilgili yani büyük bir sorun yok bu mahallede.
Yani kapasiteyi arttıracağım diyorsun.
Evet.
Evet.
İki tane daha saha kuruyoruz.
İki saha daha kuruyorsun. Tamam, telekomu da çözeceğiz ama bu hırsızlara da bir fırsat vermeyelim arkadaşlar.
Tamam Sayın Valim, teşekkür ederim. Allah razı olsun. İkinci sorunumuz mahallemizde yer alan mevcut 3 adet küçük parkımız var. Park yapılmasına talep ediyor Sayın Valim. 3 tane küçük parkımız.
Tamam. Peki bunların mülkleri kimindir?
Mülklerin bence belediyeye aittir. Bir ara, park müdürüme söyledim bir ara.
Evet.
Talep ettim.
Şimdi onu müdürümüze soralım. Bilgin var mı bu hususta?
Daha öncesinde şey yapmıştık efendim. O parsellere hepsine gidip baktık. Bir tanesi kayıtlarda şu an efendim park geçiyor. Bu park ihalemizin içerisindedir zaten efendim o alan. Diğer parsellerde şey var efendim. Mülkiyetlerinde problem olduğu için değerlendirme alamadık.
Şimdi bir tanesi belediyeninmiş, diğer ikisi vatandaşınmış. Belediyenin olanı biz hemen başlıyoruz, yapacağız.
Başlayacağız efendim.
Diğer ikisinin mülkiyet meselesini çözmemiz lazım. Yani vatandaş orayı satarsa gelsin biz pazarlık edelim. Zaten imarda park gözüken yere bina da yapamaz. Ne ona yar oluyor ne bize yar oluyor. O vatandaşlarımız gelsinler, biz makul bir fiyat söylerseler parasını öder, orayı alır ve oraya parkta yaparız.
Tamam Sayın Valim, teşekkür ederim. Şöyle bu Karşıyaka eski bir mahalledir. Tapu mapusu yok. Bu yani şahsa aitti. Şöyle kalmış. Ben müdürüme de söyledim. Boşluk bıraktım.
Kadastral boşluk olabilir diyor arkadaşlar. Eğer büyük değilse biz onu hemen hallederiz.
Tamam Sayın Valim, teşekkür ederim. Üçüncü sorumuz, bir tane taziyemiz var, eksikleri var. Müdür beyle görüştük zaten. İki tane kayyum lazım, bir de sandalye yapılmışsınız.
Tamamdır. Evet, Muzaffer Bey sözünü vermiş. Eğer yapmazsa onun yakasına yapışır.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Tamam.
Bir de Sayın Valim büyük sorun burada, inşallah bu altyapı yapılsa o çözülecek inşallah. Bunu da dile getirelim. Bizim bu başta okul, birinci okulumuz var. Bodrumları ağzına kadar su doluyor. Kaç tane bodrum Karşıyaka'da varsa şu an hepsi dalgıç üzerinde de çalışıyor. Su çekiyor.
Şimdi biz altyapıyla çözeceğiz onu, değil mi?
Ha, inşallah çözülür.
Evet.
Bütün gene haberi var yani bu belediye suydu. Şebeke suyu akıyor oraya.
Talimatıyla biz 6 ay önce Kuyubaşı bölgesini kapsayan bir kayıp kaçak çalışması yapmıştık. Ankara'dan bir firma getirmiştik. Onların aracılığıyla yaklaşık bu bölgede 104 tane yer altında sızan su tespit. Bu tarımla ilgili 20'ye yakın vatandaşın veya telefonun da altına çözüldü Karşıyaka'da. Onların çoğunu çözdük. Okulla ilgili şöyle bir problem var. Biz okulun problemini çözdük bir kısmını ama okulun yaklaşık suyun çıktığı yerin 2-3 metre ilerisinde bir kuyu tespit ettik. Yer altında 30 metrelikte bir kuyu var. Hani muhtemel oradan sızma ihtimalini düşünüyoruz. Ama altyapı çalışmasıyla beraber eğer çözülmezse demek ki kuyudur. Problem orayı da artık beton falan döküp kapatabiliriz zaten. Hani problem orada görünüyor.
Tamam, sen gereğini yaparsın. Tamam.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet.
Sayın Valim, bizim bir Hürriyet Mahallesi'nde bir PTT'miz var. Çok dolu uğraştırıyor. Soruyoruz, diyor eleman eksikliği var. Onu da millet şikayet ediyor, talep ediyoruz bir eleman.
Yani PTT'nin bir personel sıkıntısı var. Yeni eleman alacaklar, uğraşıyorlar ama henüz alamadılar. Müdürümüz cevap versin. Buyurun.
Sayın Valim, bizim orada zaten Karşıyaka isimli bir şubemiz var.
O Hürriyet Mahallesi'nde.
Evet, uzun zamandan beri de zaten iki personelle çalışıyor. Batman'daki en büyük şubemiz hepsi iki personelli. İki personelli olduğu zaman biz full olarak görüyoruz. Yani orada bir personel sıkıntı yok. Bizim hedefimiz hiçbir zaman orayı bire düşürmemek. Yani imkanlar ölçüsünde bir de öyle bir planlamayla inşallah bu hastaların bertaraf olması halinde o bölgede planlama yapıp o bölgeye yakın şubeleme yapabiliriz.
Ya şimdi o 5-6 mahalle üzerine geldi. Ben sabahleyin geçiyorum. 150 kişi daha mesai açmadan grupta. Soruyorum diyorlar bir tane eleman çalışıyor.
Yok, yok. İki eleman çalışıyor bir yıldır. Biz onun takipçisiyiz. Bire düşürmemek için bütün gücümüzle destekleriz orayı. O tip şey oldu mu cep telefonu.
Yani varsa ATM de koyabilirsin oraya. ATM'de bir ara sana söyledim, istiyoruz ATM.
Orada ATM biz kurduk. Malumunuz zarar verildi, yapıldı o zaman. O bölgede bir şey sıkıntısı var yani.
Tabii hani içinde.
Evet, şimdi hiçbir şey olmaz o da. O dönemde geldi geçti, artık öyle bir şey yok.
Tamam Sayın Valim, onu ATM'yi de programa alalım.
ATM bir personelden daha kıymetlidir. Daha fazla iş yapar.
Ha, iki personelden daha kıymetli. Yani bir ATM olsa iki personelin işini görür.
İnşallah.
Ha.
İnşallah.
Sayın Valim, bu kenar mahallede okullarımız gece böyle hırsızlar zarar veriyor, bekçi istiyor. Petrol kentte dahil, Hürriyet de dahil, Karşıyaka dahil. Zaten bizim mahallede bir tane okul var. Yalnız Petrol kentte, Petrol kent müdürlerimiz belki burada olabilir. Yani gece sıkıntı çekiyoruz hırsızlıktan.
Milli Eğitim'in güvenlik, özel güvenlik personeli var ama gece duramıyor adam.
Gece duramıyor.
Biz emniyet olarak olabildiğince destek olacağız. Biraz da kamera sayısını arttırarak bir formül bulalım.
Tamam. Tamam.
Evet.
Bir daha sorunumuz, en büyük sorunumuz doğalgazdır.
Doğalgaz.
Ha vallahi. 4-5 sefer şeye gittim. Dedim bak, Hürriyet'e gelmiş. Şeye, Akra'ya gelmiş. Stadyuma gitmiş, biz ortada kalmışız. Millet bizi sıkıştırıyor.
Şimdi tahmin ediyorum Sibetaş'ın sorunu imarla alakalı olsa gerek. Var mı Sibetaş'tan kimse? 18'den dolayı. Şimdi şu gördüğünüz hemen yanı başımızdaki İloh Deresi ile ilgili çok güzel bir proje hazırladık. Biliyorsunuz, görmüşsünüzdür.
Görmüş sağlam.
Dolayısıyla bu şu anda üzerinde durduğumuz yer hastane yolu olacak. 500 yataklı devlet hastanesi hemen ileriye yapılacak. Ve çok uzak bir zamanda değil, kısa zaman içerisinde ihalesi yapılacak. Ve biz de belediye olarak bu yolu karşı tarafa da Enerji Bakanlığı'ndan da yer almak kaydıyla burada geniş güzel bir bulvar yapacağız. Burayı yaptığımız zaman şu dereyi de ıslah edeceğiz ve orası çok güzel olacak. O zaman tabii bunu yaptığımız zaman imar uygulaması da yapacağız. Bu imar uygulaması yaptığımızda buranın bildiğim kadarıyla 3 kat imarı var. Bunu arttıracağız bu yol boyu. Dolayısıyla imara girdiğimiz zaman 18'e bunların hepsini düzelteceğiz. Düzelttiğimiz zaman da Sibetaş çok rahat bir şekilde hat döşeyebilecek. Şu anda Sibetaş'ın herhalde problemi o. Sen biliyor musun müdürüm? Musa?
Geçen gün müdürümüzle bir toplantı yaptık. Kendisine nasıl sorunun söylediği şekilde o imar uygulaması olmayan yerlerde hat açamayacaklar yönündeydi. Fakat yeni bir mevzuat değişikliği geliyor. Şöyle bir mevzuat değişikliğiyle kendileri şunu söylediler. Mevcut imar yolu eğer 18 görmemişse, kamuya terk edilmemişse bile 10 yıl boyunca değiştirilmeyeceğine dair meclis kararı gelirse biz oraya hat döşeyebileceğiz dedi. Eğer bu mevzuat değişikliği geçerlerse biz 18 olmayan yerlerde bile meclis kararıyla
Ama bizim imarımız geliyor zaten buraya, değil mi?
Belli bir kısmına gelecek ama üst kısımlarda ister istemez
İşte tabii ama şuralarda sorun olmaz.
Buralarda olmayacak, evet.
Tamam. Evet muhtarım.
Tamam Sayın Valim, milletimize layık bir muhtarlık evi de istiyoruz.
Yerin varsa hemen yaparız.
Sayın Valim, vallahi yerimiz burayı gösterdi. Burayı mahallenin arkasındadır. Mahallenin önünden istiyoruz. Çünkü arkada otursak millet bizi göremiyor. Önde istiyoruz. Köprünün başında
Şuraya olur, şu durduğumuz yer olur. Bu ne burası?
Burası arkadır Sayın Valim. Bu mahallenin arkasında şey. Park soruyoruz.
Nereye var? Yer varsa yaparız.
Vallahi yer yoktur. Şazapur Parkı orada bir yer var.
Parkları yapmıyoruz.
Parkta değil. Parkın Parkın dışında da müdür de biliyor.
Parkın dışındaysa olur.
Olsun canım. Başka bir mahallenin sınırında olmasının bir önemi yok.
Yok. Kabul ediyor. Sınır birdir. Sınırımız birdir.
Hatta o mahalleyi de yapalım, ikiz yapalım oraya.
Zaten öyle istiyoruz.
Evet. Yan yana. Ha? Değil diyor baksana. Ya biz yeşil alanların azalmasını istemiyoruz. Parkların artmasını istiyoruz. Çocuklarımızın oynayacağı, insanlarımızın oturacağı güzel yeşil alanlar istiyoruz. O yüzden size yapacağımız muhtar evlerini parkların köşesine tırtıklayarak yapmak istemiyoruz.
Parkın köşesi.
Yani park değilse kadastral boşluk olabilir, geniş bir kaldırımın bir kenarı olabilir, başka bir şey olabilir. O zaman yaparız.
Orta bir halı saha var. Onun köşesinde istiyorduk. Orası boş. Müdür Bey'e gösterdik.
Şimdi siz oraya bakın da. Eğer orası yeşil alan değilse, park değilse muhtar, iki mahallemizin sorununu orada çözeriz.
Tamam Sayın.
Tamam.
Sayın Valim, değerli birim amirlerimiz mahallemize geldiğiniz için, sorunlarımızı dinlemek için sözleri tekrar teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ediyoruz kıymetli muhtarım. En önemli meselemizi söylemedim.
Hayırlı hizmetler, hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. En büyük meselemi söylemedim. Ben söyleyeyim onu. Hemen şurada misafiri olduğumuz, komşusu olduğumuz okul. Bu okul, onu da ben söylemiş olayım.
Bunu söyleyecek.
Okul gerçekten çok eski bir okul. Batman'ın en eski okullarından biri ve artık tamir kaldıracak hali de kalmamış. Çok eskimiş. Buranın yıkılıp yeniden yapılması kesin şart.
Aynen öyle.
Sen söyleyecektin, bak ben söylüyorum.
Söyleyecek de diyecek.
Şimdi Milli Eğitim Müdürümüze soralım. Kesin şart dediğimiz işte bir şeyler yapabilmişler mi? Ben biliyorum da onun ağzından duymak istiyorum. Evet, buyurun.
Sayın Valim, sizin imzanızla buraya 24 derslikli bir okul yapmayı programı aldık. Dün itibariyle de bakanlığa gitti. İnşallah bu yıl ihale işlemlerini de tamamlayıp başlayacağız. Yani bizim planımız bu. Yani 20, tabii buraya yıkma kararı aldık.
Yıkıp yapıyoruz yani.
Burası yıkılacak. 24 derslikli okulumuz yerine yapılacak.
Bu kaç derslik?
Tabii bu iki katlı sanırım 12-14 ders olabilir.
Yani ikiye katlanıyor.
Tabii hem daha modern bir okul. Her şeyle.
Bu yılın sonuna ihaleyi yetiştireceğiz değil mi?
İnşallah Sayın Valim, ihale 2020 yılı içinde zaten yapacağız.
İnşallah.
Muhtemelen başlayacağız da.
Evet.
Belki
Evet. Okulu yıkacağız ve yapacağız. Bu senenin içerisinde inşaata başlayacağız inşallah.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Evet, teşekkür ederiz. Evet, şimdi biraz dostlarımıza söz verelim. Buyurun.
Sayın Valim, şeref verdiniz. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Bizim mahallenin altyapı ihalesi yapılmış dediniz. Bu altyapı ihalesi içerisinde hangi kalemler var? Kanalizasyon, su, başka bir şey var mı?
Peki Sayın Valim, bu bittikten sonra tekrar doğalgaz için girilse mahallemiz yine inşaat haline gelmeyecek. Bunların hepsini bir kere
Şimdi ya sen öyle güzel söylüyorsun da şimdi doğalgazı biz beklemeye kalkarsak belki 10 sene daha bekleyeceğiz. Doğalgaz dediğin şu kadar bir yeri kesiyor. Kestiği yeri de yamalıyor. Şimdi ben kendilerine